Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca, sağ alttan çan işaretine tıklayarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. E Y T ile ilgili önemli gelişmelerle karşınızdayız. Takipte kalın. Doğru haber için videoyu sonuna kadar izleyin. İyi seyirler.
Evet, şu E Y T konusuyla ilgili biliyorsunuz bir şark kurnazlığı yapıldı. Birinci madde bizim önerimiz üzerine emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili gelin şu geçici yetmiş sekizinci maddeyi çıkartalım, oylayalım. Genel kurulda da bunu kabul edelim. Emeklilikte yaşa takılanların problemini ortadan kaldıralım dedik. Ama maddeyi geri çektikleri için oylama yapamadık. Bu sefer ne yaptık? Yeni madde iddiası olarak getirdik komisyona bunu. E ne yaptı komisyon başkanımız? Bizi ilgilendirmez dedi. İç tüzük seksen yediyi de gerekçe göndererek bunun oylanmasını da engelledi. Bakın arkadaşlar, emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili problemi ne kadar biliyorsunuz bilmiyorum. Ama bu konuda mağdur olan insanlar var. Ve bu insanlar sizden bir şey istemiyor. Özel bir ricaları yok. Af gibi falan da değil. Bu insanlar hak ettiklerini istiyor. Siz ne yapmışsınız devlet olarak? bin dokuz yüz doksan dokuza kadar kural neymiş? doksan dokuzun sonuna kadar beş bin iş gücü, iş günü primini yatırırsan, kadınlarda yirmi, erkeklerde yirmi beş yıl çalışırsan seni emekli ederim demişsin. Kural bu. Şimdi sevgili Alpay Özalan futbolcu. Şöyle düşünün, empati yapın. Bir futbolcu futbol maçına çıkarken müsabakaya, hakemler de öyle, maçın doksan dakika olduğunu biliyor. Ama siz maçın altmışıncı dakikasında federasyon bir karar alıp bu futbol maçını yüz yirmi dakikaya çıkartıyoruz derse, işte bu durum aynı buna benzer. Bakın, empati yapmanız için söylüyorum. Milletvekillerinde bir kural var değil mi? Emekliliğe hak kazanan milletvekili iki yılda fiilen milletvekilliği yapmak kaydıyla emekli milletvekili oluyor. Peki şimdi emekli olmayan çok sayıda arkadaşımız var AK Parti grubunda da bizlerde de. İki yıllık süreyi doldurmak üzereyken buradan bir kanun çıkartsak, canım emekliye hak kazansan bile milletvekili emeklisi olabilmek için iki yıllık şartı altı yıla çıkartıyoruz desen, ya kardeşim sen ne hissedersin? Açık olarak soruyorum. İşte emeklide yaşa takılanlar da bunu hissediyor. Kandırılmış, devlete güvenmiş. Devlet koymuş bu kuralı. Ciddi bir devlet koyduğu kuralı değiştiremez. Bugün ne oldu? elli altı yaş, elli sekiz yaş. Peki elli altı yaşında geçtiğimiz yıl sigorta sistemine giren kişi elli, elli altı yaşında emekli olacağını düşünüyor. Peki onun emekli olmasına birkaç yıl kala Türkiye'de ortalama ömür uzadı kardeşim deyip altmış altı yaşa çıkartmayacağının ne garantisi var? Çıkartsa bu insanlar ne hisseder? O yüzden emeklilikte yaşa takılanların durumu açık bir mağduriyet.
Ciddi bir devlete yakışmaz ve bu durumun düzeltilmesi gerekir. Vallahi ben dün A K P grubunun tamamını izledim Sayın Cumhurbaşkanı'nı. Ve çok üzüldüm. Sayın Cumhurbaşkanı öyle bir dil kullandı ki, bir de diyor dernek kurmuşlar diyor. Bir de diyor bir hanımefendiyi dernek başkanı diyor seçmişler. Öyle ağır bir üslup ki sanki terör örgütü liderinden bahsediyor, yöneticisinden bahsediyor. Dernek kurmanın nesi yanlış? Mağdur olan insanlar bir araya gelir, bir dernek kurarlar. Haklarını arayabilmek için örgütlenirler. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylemlerine bakıyorsun, en alt sınırdan anlatıyor. Yani otuz sekiz yaşında bir kadının emekli olması. Yani on sekiz yaşında sigortalı olacak da otuz sekizde emekli olacak. Türkiye'de de çok örneği yoktur. Ama Sayın Cumhurbaşkanı kendisinin kaç yaşında emekli olduğunu da söylemek zorunda. Sayın Cumhurbaşkanı kırk beş yaşını doldurduğu gün emekli oldu bu ülkede. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaşına bakılırsa on sekiz on dokuz yıldır da emekli maaşı almaya devam ediyor. Şimdi sen kendine sağlanan hakkı, bu yasa çıkmadan hemen önce emekli olmuş Sayın Cumhurbaşkanı. Kendine sağlanan hakkı bugün niye başkalarından esirgiyorsun? Sayın Cumhurbaşkanımız ne diyor? Para yok diyor, para. Para yok diyor. yirmi altı milyar liraya verdiği rakamlar doğru değil. Bir, altı nokta yedi milyon insanı ilgilendirmiyor bu. İki, yirmi altı milyar lira yıllık bütçeye yükü var demesi de yanlış. Velev ki doğru. yirmi altı milyar lira yıllık. Bu kadar insanın, milyonlarca aileleriyle birlikte milyonlarca insanın hakkı için yirmi altı milyar lira ayıracaksın. Para mı var diyorsun. Peki bir şey soracağım. Hani az önce İYİ Parti sözcüsü de söyledi bunu. Geçen yıl Suriyeliler için otuz milyar dolar para harcadık diyordu. Bu herhalde bu yıl otuz beş milyar dolar olmuştur. Yani kabaca iki yüz milyar lirayı Suriyeliler için harcıyorsun da yirmi altı milyar lirayı emekli yaşı takılan milyonlarca insan için harcayamıyor musun? Saray yapmak için para buluyorsun. Suriyeliler için para buluyorsun. Uçaklar almak için para buluyorsun. Zırhlı araçlar almak için para buluyorsun. Emeklilikte yaşa takılanlara gelince bunlara neredeyse hakkını aradıkları için hakaret edeceksin. Biz bunu kabul etmiyoruz. Bir de şunu da bilsin vatandaşımız. Sayın Cumhurbaşkanı, burada bir yasa kabul edildi. iki bin yılından önce emekli olanların intibakı ile ilgili bir yasa. Sayın Cumhurbaşkanı bu yasadan da yararlanmış bir emekli. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Kendisi de bu yasadan yararlandı. Gerçi o iki bin yılındaki İntibak yasası ile ilgili şunu söylemek lazım. O zaman söylemiştim burada. Ya dedim ki değerli emekli büyüklerim, bu A K P'nin sizin de bir sorunu var. Bir sorunu var. Onu niye getirmek zorunda kaldı? Biz intibak, intibak, intibak. Madem dediler iki bin öncesinde emekli olanların intibakını yapalım. iki bin öncesinde o zaman emekli olan bir milyon iki yüz bin kişi vardı. Bu yasa çıktı burada, yürürlüğü bir sonraki yıla bırakıldı. Soru sorduk, bir bakan ne cevap verdi biliyor musunuz? Ya dedik ki zaten dedik bu adamlar mağdur. Zaten bir milyon iki yüz bin kişiyi kapsıyor. Zaten iki bin öncesi olanları kapsıyor sadece. Peki uygulamasını niye bir yıl sonraya bırakıyorsunuz? Sayın Bakan ne cevap verdi biliyor musunuz? Onlar dedi yaşlı emekliler dedi. Zaten bu bir milyon iki yüz binin yüzde onunun da önümüzdeki bir yıl içerisinde yasa yürürlüğe girmeden hayatını kaybedeceğini düşünüyoruz dedi. Yani sistemdeki yükü azaltmaya çalışıyoruz dedi. İşte emeklilerimiz bunu bilsin. Bunların hepsi tutanakta var. A K P hiçbir zaman emekli yanlısı olmadı. Emekliden yana olmadı. Ha yemi emekliden yedi, yumurtayı zengine yumurtladı, yandaşa yumurtladı. Bir atasözdür bu. O yüzden ben emeklilikte yaşa takılan vatandaşlarımızın bu tartışmaları yakından izlemesini, Sayın Erdoğan'ın sözlerini asla unutmamasını istirham ediyorum. Tabi burada diğer siyasi partilerimize söyleyecek bir sözümüz de var. Şimdi Sayın Bahçeli'den bir açıklama gelmesi lazım. Dün emeklilikte yaşa takılanların konusunu gündeme getiren herkese ayar vermeye kalktı. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'nin çok değerli genel başkanının bir yasa teklifi var, doğru mu? Arzu Erdem hanımefendinin. Bu konuyla ilgili. Bizim komisyonda verdiğimiz önerinin birebir aynısı. Birebir aynısı. Tamam tamam. Yok, sataşmak için söylemiyorum. İYİ Parti'nin keza, keza aynı mahiyette bir önerisi var. H D P'nin de seçim beyannamesinde, seçim beyannamesinde bu husus var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer de bizim bu konudaki taahhüdümüzü yasa teklifi haline getirdi. Yani bütün siyasi partiler söz verdi. Sizin de bir sürü temsilciniz Anadolu'da emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili sözler verdi. Çözeceğiz bunu dedi. Görüntüleri var. Basına düşmüş haberler var. Bunu canlı olarak dinleyenler var. Merak etmeyin, sizin sorununuzu çözeceğiz diye. Şimdi hiç kaçacak bir yeri yok kimsenin. Bu sorunu çözeceğiz. Bu sorunu çözmek zorundayız. Bu sorunu çözmezsek o emeklilikte yaşa takılanlar devlete güvenini yitirecekler. Yani sen Suriyelileri getiriyorsun, parayı veriyorsun iki yüz milyar lirayı, otuz otuz beş milyar doları, ama kendi hak etmiş olan, emekliyi hak etmiş olan, emekli maaşı almayı hak etmiş olana vermiyorsun. Yaşı büyütüyorum diyorsun. Yok böyle ya ama. Bu tamamen bir hukuksuzluk.
Tabii aslında söylememiz gereken çok şey var da bir de şu Brunson meselesi var. İki dakika içerisinde beni çok rahatsız ediyor. Hani trafik kanunu konuşuyoruz ya. Siz öyle şeyler yapıyorsunuz ki bazen akan trafikte fidesi geriye alıyorsunuz. Ya Sayın Cumhurbaşkanı demedi mi daha bir süre önce? Bu fakir görevde olduğu sürece papaz gidemez bir yere. Demedi mi? bir Ekim'de burada konuşma yaptı. Bu papazın terör örgütleriyle karanlık ilişkileri var dedi. AK Parti sıralarından alkışlar. Tutanaklara bakın. Sonra ne oldu? Ya Amerikalılar onun tahliye olacağını biliyorlardı. Uçağını hazırlamışlar. Hatta Trump'la randevusunu bile hazırlamışlar. Oval Ofis'te kaçta kabul edileceği bile belli. Ve Sayın Cumhurbaşkanı bir anda ağız değiştirdi. Türk yargısı bağımsızdır diyordu. Dün ne dedi grup çıkışında? Türk yargısı vermesi gerektiği kararı verdi dedi. Ne olmuş? Gizli tanıklar değişmiş, mahkeme heyeti değişmiş. Bakın Sayın Erdoğan daha önce bu papaza casus derken gizli tanık beyanlarına göre bunu söylüyordu. Şimdi aklıma şu geliyor. FETÖ kandırmış, P K K